Oh ne güzel. İkiniz de evlenip gidiyorsunuz. Ev bana kalıyor. Demiyorum, ikinizi de çok seviyorum. Çok mutlu olun.
Çifte mutluluk yaşıyorum. İkisinin mürvetini aynı anda görmek sevincimi ikiye katlıyor. Canım çocuklarım. El ele hep sağlam, hep mutlu adımlar atmanızı diliyorum.
Behlülcüm, seni seçiminden dolayı kutluyorum canım. Bu senin en doğru kararın. Nihal senin hayattaki en büyük şansın. Şansınız hep açık olsun çocuklar. Sevgiler.
Birbirinizi hep böyle sevin. Mutluluklar.
Kayınpeder olarak ciddi bir şeyler söylemem gerekiyor ama yapamayacağım galiba. Duygularımı ifade etmekte bu kadar zorlandığımı hiç hatırlamıyorum. Herkes beni mazur görsün lütfen. Taklım, biricik kızım, Nihal'im, oğlum. Yolunuz hep aydınlık olsun. Sizi seviyorum.
Küçücük eli avcuma değdiği günden beri Nihal benim için çok değerli. Şimdi sihirliymiş gibi değdiği her yere ışıltısını saçtığı elini Behlül'e uzattı. İnanıyorum ki, ben inanıyorum ki. Özür dilerim.
Kestik.
Matmazel ne oldu?
Bana bir iki dakika izin verir misiniz? Özür dilerim.
Matmazel, iyi misiniz?
Nihal.
Deniz Hanım, ne oldu?
Adnan Bey.
Evet.
Ne oldu birden?
Matmazel çok duygulandı.
Evet, tutamadım kendimi, özür dilerim. Yüzümü yıkayayım ben.
Hay Allah, canım benim ya. Nasıl duygulandı?
Bu arada sizi alalım isterseniz Nihal Hanım. Matmazel de Courton'u sizden sonra alırız.
Tamam.
Buyurun.
Beşir. Beşirciğim.
Ne haber?
İyiyim, çok iyiyim. Gidiyordum az daha. Odana döneceğini söylediler sonra, nasıl sevindim.
Hanımefendi, hastamızın yorulmaması gerek. Ziyaretçi yasak.
Çok kalmayacağım, söz veriyorum.
Evet, odana geldin yine. Rahat mısın? Temizlikçiler bunu bulmuş yerde. Buraya koymuşlar, haberin olsun. Lütfen, ziyaret yasak dedim.
2 dakika izin verin ne olur.
Anlayışlı olun, rica ederim.
Çok iyi gördüm seni. Daha sonra gelirim ziyaret serbest olduğunda. Hoşça kal.
Geldiğin için sağ ol.
Görüşürüz.
Belki.
Herkes tek tek aradı bugün. Seni sordu. Deniz Hanım, Adnan Bey, Behlül Bey, hepsi.
Nihal. Yani Nihal Hanım. O aramadı mı?
Aramadı galiba. Sonra Cemile miydi? O aradı. Birazdan dereceni almaya geleceğim.
3, 2, 1.
Behlül her zaman yanımdaydı. Hep benimleydi. Bundan sonra da hep benimle olacak. Mutluyum.
İyi misiniz?
Evet, teşekkür ederim. İyiyim. Merak edilecek bir şey yok.
Bana bir şey mi söyleyecektiniz?
Yo.
Bir şey söyleyecektiniz, vazgeçtiniz.
Yo, hayır. Gerçekten duygulandım çok. Belki o anın heyecanıyla size öyle geldi.
Hayatım yemeği bahçeye hazırlatıyorum.
İyi fikir.
Şu telaş bitsin yeriz hep beraber. Kalabalık bastı. Annem içeri bile girmiyor. Gel biz de yanına gidelim. Bahçenin tadını çıkaralım.